Ben Gedson Fernandes Türkiye'nin en istikrarlı orta sahası, en tempolu orta sahası falan. Bugün ilk yarıda yemin ediyorum bir tane topu öne oynamadı.
Gedson Fernandes de süratle Gülben Ergen şarkısına doğru gidiyor bak. Süratle.
Kandıramazsın beni geliyor yine.
Abi o zaten aleni bir şey. Gene Tadic bir istatistiğe baktığın zaman bir gol bir asist yapıyor.
Sürat, evet, evet.
Tümer abi ona diyor ki beni kandıramazsın. E bu Gedson'un durumu?
Gedson kandırdı. Kandırdı.
Bir şey diyoruz hep.
Kenan Doğulu şarkısı oldu. Erkut bilirsin sen bu şarkıların falan
Evet.
Yaşlı bu.
nasıl geldiğini.
Kandırdım Naz Yari diyor yani.
Bak, aferin.
Bak bazen diyorlar ki işte oynasın da satalım. Vallahi oynadıkça değeri düşüyor Gedson Fernandes.
İşte ama böyle bir <laughs> öyle bir umut var yani bir şekilde oynayacak.
<laughs> Ne hayal ediyorsanız her oynadığında 1 milyon euro aşağıya gidiyor bu Gedson.
Paradoksa bak değil mi?
Evet abi bu, şimdi ben Gedson Fernandes'i izlemeye gelmiş olsam bu halini görüp de olumlu rapor verebilir misin? Dikine oynamaz, adam geçmez, bir ve al ver yapmıyor, bir şey yapmıyor, pozisyon
İşte şey var ya
Abi, abi günümüzde orta saha oyuncusuysan tabela yapacaksın abi, tabela.
at, yok, şut atmıyor.
Fenerbahçe'yi farklı kılan İrfan Can Kahveci dokundu, Szymański dokundu, Tadic dokundu.
Aynen.
Dzeko dokundu.
Orta saha oyuncuları için söylüyorum. Şimdi bu önemli bir şey abi. Öndeki üçlü skor üretiyor. Kaldırıyorsun kafayı, üçünün ismi yazıyor. Dzeko da atıyor. Ya Beşiktaş da 2 haftadır Semih atıyor. Bu ligin en kötü takımlarından birini yendi geçen hafta. En kötü görüntüde olan takımlarından birini.
Son haftalarda Hatayspor.
Hatayspor'u, tamam mı? En kötü görüntülerinden birini. İşte orada bile ya Beşiktaş takımı o kadar hasret ki iyi bir şeyin konuşulmasına oradan bile bir şey çıkardık, tamam mı? İşte Semih'i kazandı, Beşiktaş'ın geleceği imzaladı. İyi bir şey konuşmaya çalışıyoruz. Ama kimse kusura bakmasın, dost acı söyler. Çok hoca da yer bu takım. Çok başkan da yer de.
Hayır, rakip hocasını da yiyor bu arada. Yani rakibin hocası, özür dilerim Erman.
Bak. Rakip takım hocası.
Trabzonspor geldi 3 tane attı Beşiktaş'a. A dedi Trabzonlar, iyi dedi. Bjelica'ya bir 3-4 hafta daha verdiler. Devam etti. Kluivert keza öyle oldu. Alanya mesela hani hocasını değiştirmedi ama aa ne kadar iyi takımmış gibi bir durum ortaya çıktı yani maalesef.
Erkut bu sezonun kurtuluş
Antalya keza öyle.
Kasımpaşa için bir sinyal bu diyorsun ya.
Ya bilmiyorum.
orası sürekli değişiyor zaten.
<laughs>